Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulillahi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ve yahrumu bil haydi ve nifasi semaniyetu eşya. Muhterem kardeşlerim, bundan önce WhatsApp gruplarımızda yayınlamıştım. Hayızlı, nifaslı kadınların hali, oruç tutmaları, namaların kaza etmeleri, namazlarını, diğer meselelerini sıralamıştım. Bu sohbetimizde de hayızlı ve nifaslı kadınlara haram olan şeyleri, cünüple haram olan şeyleri, abdestsizlikle haram olan şeyleri saymaya çalışacağız. Hayız ve nifasla haram olan şeyler. Bir. As-salatu. Hayızlı ve nifaslı kadın namaz kılamaz. İki. As-savmu. Hayızlı ve nifaslı kadınlar oruç tutamazlar. Üç. Ve kıraatu ayeti minel Kur'ani. Kur'an'dan bir ayet dahi okuyamazlar. Dört. Ve messuha illa bi gulafin. Kur'an'a dokanamazlar. Ancak eğer kabı varsa onun ipinden tutabilirler. Beş. Ve duhulu mescidin. Camiye giremezler. Hayızlı ve nifaslı kadınlar camiye giremezler. Altı. Ve tavafu. Kabe'yi tavaf edemezler. Allah Resulü Efendimizin hanımı annemiz Ayşe Hazretleri hacca giderken ay hali olmuştu. Efendimiz çadırına varınca onu ağlar gördü. Ya Ayşe, neden ağlıyorsun? Ya Resulallah, hacca geldik. Şu anda ben ay hali oldum. Ne olacak benim halim? Efendimiz buyurdu ki sen hac vazifelerinin tamamını yapacaksın ancak Kabe'yi tavaf edemezsin. Neden? Çünkü Kabe Mescid-i Haram'ın içindedir. Kadınlar ay halindeyken, nifaslıyken camiye giremedikleri için sen o vazifeyi yapmazsın, temizlendikten sonra yaparsın. Bu Buhari, Müslim ve diğer hadis-i şeriflerde mevcuttur. İnkarcılar bunu inkar ederler. İnkarcılara biraz sonra geleceğim, onları saymaya çalışacağım. Yedi. Vel cima'u, cinsi münasebet, hayızlı ve nifaslı kadınlarla cinsi münasebet kesinlikle haramdır, caiz değildir. Sekiz. Vel istimta'u ma tahte surreti ila tahtir rukbeti. Hayızlı ve nifaslı kadınların göbek altından diz kapağı altına kadar olan kısmından kocası istifade edemez. Yani oraya dokanamaz, oralar mahrem mekanlardır bu kısa müddet zarfında.
Hayızlı ve nifaslı kadınlar Ramazan ayından sonra namazlarını kaza etmezler. Oruçlarını kaza ederler. İslam'ın getirdiği hüküm budur. Ama inkarcı ilahiyatçılar bunların hiçbirisine inanmazlar. Neden? Çünkü onlar İslam'ın kendisine inanmazlar. Geçen gün Süleyman Ateş'i dinledim. Şu anda ayağını biri kabirde seksen doksan yaşına gelmiş. Diyor ki hayızlı ve nifaslı kadın namaz kılamazmış, oruç tutamazmış. Bu takım, bu bir takım diyor, sonradan gelen fukahanın efendim görüşleridir. Süleyman Ateş, o yaşına göre yalan söylüyorsun. Allah'a ve peygambere iftira ediyorsun. Hiç mi utanmıyorsun? Hiç mi haya etmiyorsun? Bu yaşına kadar gelmişsin. Hiç mi haysiyet yok sende? Diğer inkarcılar da öyle de ama sen Diyanet Reisliği yapmış ve seksen doksan yaşına girmiş peygambere, Müslümanlara, İslam'a bu iftirayı nasıl yapıyorsun ya? Hayret! Bu kadar yalanı nasıl söyleyebiliyorsun? Bu yaşta o yalanı söylemek sana yakışıyor mu? Ayıp be! Muhterem kardeşlerim, hayızla ve nifasla haram olan şeyleri saydık size. Sekizdi. Cenabetle haram olan şeyleri sayacağız. Bir, as-salatu. Cünüp namaz kılamaz. İnkarcılar kılar diyorlar. İnkarcıların dini yok ki. İki, ve kıraat ayeti minel Kur'an'i. Cünüp kimse Kur'an'dan bir ayet dahi okuyamaz. İnkarcılar bunu da kabul etmezler. Çünkü dinleri yok adamların. Allah Resulü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cenabetin dışında her zaman Kur'an okurdu. Cünüpken okuyamazdı. Hadis-i şeriflerle bizlere anlatıyor. Üç, ve messuha illa bi gilafin. Cünüp bir kimse Kur'an'a dokunamaz. İnkarcıların dini olmadığı için okurlar. Neden? Çünkü Kur'an onlara göre mukaddes değil. Onların ağzından eşitmişim. Canlı yayında aynen şöyle diyorlar. Kur'an mukaddes değil, Kabe mukaddes değil, Cebrail mukaddes değil, Hazreti Muhammed mukaddes değil. Top, e, kutsal topraklar diye bir şey yoktur. Bunların kutsalı yoktur. Bunlar inkarcı, İslam düşmanı, dinsizlerdirler. Onun için Kur'an da okunur, namaz da kılınır cünüpler için. Onlar da böyledir. Onların dini böyledir. Hristiyanın dininden daha kötü bunların dini. Dört, cünüp kimse camiye giremez. Ama inkarcıların dininde vardır. Beş, ve tavafu, Kabe'yi tavaf edemez. Af, af buyurun. Ee, evet, Kabe'yi tavaf edemez. Yani e, Kabe-i Muazzama mescidin içinde olduğu için Kabe'yi tavaf edemezler.
Abdestle haram olan, abdestsiz kimseye haram olan şeyler. Bir, as-salatu. Abdestli olmayan bir kimse namaz kılabilir. Cünüp namaz kılamaz çünkü abdesti yoktur. Büyük abdesti yok, küçük abdesti yok. E bunlar kılabilir diyorlar. Hayızlı nifaslı kadın kılabilir diyorlar. Bunların dini ne, hangi dindir acaba? İki, ve tavafu. Kabe'yi tavaf etmek abdestsiz kimseye haramdır. Muhterem kardeşler. Üç, ve messul mushafi illa bi gilafin. Kur'an'a abdestsiz dokunulmaz. Ancak ipinden kabından tutulabilir. Bir de kadınlardan gelen hayız, hayız ve nifasın dışında istihaze kanı vardır. Özür kanı. Bu kan kadınlarda ne namaza, ne oruca, ne Kabe'yi tavaf etmeye, ne de kocasına cinsi münasebete bulunmasına engel değildir kardeşlerim. Namazda kılar, oruç tutar, bütün vazifelerini yapar. Bu saydıklarımı kimler inkar ediyor? Bu saydıklarımızı inkarcı zındık dediklerimiz, yani Müslüman olmadıkları halde Müslüman görünen İslam düşmanı inkarcı ilahiyatçılar inkar ediyorlar. Bunlar İslam'ın azılı düşmanı olanlar bir olanların birkaç tanesini sıralayabiliriz şöyle. Bir, Mustafa İslamoğlu. Aşırı bir İslam düşmanıdır. Korkunç bir dinsizdir. Profesör Mehmet Okuyan korkunç bir İslam düşmanıdır. Profesör Abdülaziz Bayındır korkunç bir düşmandır. Profesör İlhami Güler korkunç bir dinsizdir. Profesör Bayraktar Bayrak korkunç bir kafirdir. Profesör Yaşar Nuri Öztürk korkunç bir dinsizdir. Geberdi gitti. Profesör Haydar Baş korkunç bir İslam düşmanı kafirdi. O da geberdi gitti. Profesör Mustafa Öztürk, o zaten Kur'an Allah'ın kelamı olamaz dedi. Çünkü batılı kafir böyle diyor. Ben de böyle diyorum. Kafirliğini ilan etti. Bu da tefsir profesörüydü bu kafir. Süleyman Ateş seksen doksan yaşına girmesine rağmen İslam'a inanmayan bir gaddardır, bir zalimdir. Öldüğü zaman bunlara Fatiha okumak, rahmet okumak asla caiz değildir. Profesör Haydar Kırbaşoğlu, İslam düşmanı, zındık birisidir. Emre Dorman denilen herif, bu da bir ilahiyatçıdır. Aşırı bir İslam düşmanıdır. Bunun İslam düşmanı olduğu nereden biliniyor? Hilal Televizyonu, misyoner televizyonuydu. Şimdi kapandı. Oranın mudavimlerindendi. Orada Müslüman olmayanı konuşturmazlardı. İşte bu oraya devam edenlerdendi.
İslam düşmanı inkarcı ilahiyatçıların inkar ettikleri bazı meseleler şunlardır kardeşlerim. Bir. Hadis-i şerifleri inkar ederler. Hadisleri inkar edenler yüzde yüz dinsiz ve kafirdirler. İki. İmanın şartı kaderi inkar ederler. Yüzde yüz kafir ve dinsizler. Kur'an ayetleriyle sabit olan Miraç mucizesini inkar ederler. Dinsiz ilahiyatçılar. Kabir azabını inkar ederler. Kafir ilahiyatçılar. Kabir azabı Efendimizin mütevatir hadisleriyle sabittir. Onu inkar ederler. Evet. Mürtedin cezasını inkar ederler. Recmin cezasını inkar ederler. Allah Resulü'nün şefaatini inkar ederler. otuzdan fazla şefaat ayeti var. Hepsini birden inkar ederler. Mehmet Okuyan her konuşmasında cennete gire, cehenneme giren bir daha çıkmaz diyor. Mehmet Okuyan yüzde yüz yalan söylüyorsun. Allah'a ve peygambere iftira ediyorsun. Sizin dininiz yoktur Mehmet Okuyan. Açıkça ifade ediyorum. Cehenneme giren cezası varsa çeker, imanından dolayı cennet, cehennemden çıkar, cennete gider. Allah böyle diyor, peygamber böyle diyor, İslam ümmeti böyle diyor. Sırat köprüsünü inkar ederler. Çünkü dinleri yok bunların. Sırat köprüsü var mı yok mu? Bunu ancak ve ancak Allah ve bildirdiği Resul-i Ekrem bilir. Kimse bilemez. Sen niye yok diyorsun? Kabir azabı yok diyorsun. Kur'an var diyor, hadis var diyor, ümmet var diyor. Sen nasıl oluyor da yok diyorsun? Sen kimsin ya? Kimin nesisin? Senin dinin ne ya? Söyle bakalım. Hazreti İsa'nın semaya çıkışını ve kıyametin büyük alameti olarak yeryüzüne gelişini şiddetle, gavurca, dinsizce inkar ederler. Hayri Kırbaçoğlu diyor ki Hazreti İsa'nın Kur'an'la ilişkisi yoktur diyor. Ya o peygamberimizden daha fazla Kur'an'da ismi geçen Hazreti İsa'nın nasıl olur Kur'an'a yabancı olur ya? Bunlar böyle İslam düşmanıdırlar. on. Deccal'ın çıkışını inkar ederler. Mütevatir hadislerle sabittir. Bunlar çünkü Deccal'ın askerleridirler. Kur'an'da nesin meselesini inkar ederler. Bakara suresinin yüz altıncı ayetinde Allah açıkça nesih vardır diyor. on iki. Kafirlerin cehennemde ebedi kalmaz kalışlarını inkar ederler.
Hem diyorlar cehenneme giren bir daha çıkmaz. Ondan sonra da kafirlere diyorlar ki kafirler ebediyen cehennemde kalmaz. Yani sen biraz önce diyordun cehenneme giren çıkmaz, kafiri çıkarıyorsun. Ey kafir inkarcı! Allah ebediyen diyor cehennemde kalacaklardır diyor. Kur'an'da bununla alakalı ayetler vardır. Üç tane ayet vardır. Kevseri Hazreti dört diyor ama ben o dördüncünü bulamadım. On üç, peygamberlerin mucizelerini inkar ederler. Yahudiden daha Yahudi bu kafirler. Muc- Kur'an baştan sona mucizeden bahsediyor. Onlar inkar ediyorlar. On dört, hayızlı ve nifaslı kadınların namaz kılıp oruç tutacaklarını iddia ediyorlar. İslam düşmanı kafirler. Peygamber diyor ki hayır. Kur'an hayır diyor. Hayızlı ve nifaslı kadınlar ne oruç tutar ne de namaz kılar. Ama siz kılar diyorsunuz. Neden? Çünkü siz Kur'an'ı ve peygamberi inkar ediyorsunuz. on beş. Necaşi Hazretlerinin kafir olarak öldüğünü iddia ederler. Özellikle de Süleyman Ateş Hazreti e, Necaşi'nin kafir olarak olduğunu söylüyor. Araştırdım buldum. Bu acaba kaynağı nereden? Araştırdım buldum. Süleyman Ateş'in kaynağı kafirlerin kaynağı. Kafirler demiş ki Necaşi küfür üzere öldü. Süleyman Ateş de onu söylüyor. Süleyman Ateş Allah'tan korkmayan zalim, gaddar, Diyanet reisliği yapmış inkarcı bir insandır. Öldüğü zaman ona kimse rahmet okumasın. Evet. Oysa ki saydığımız bu meseleler ya Kur'an ayetleriyle sabittir. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ya da Allah Resulü'nün mütevatir hadisleriyle sabit olmuş meselelerdir. Bunlar inkar ediyorlar. Niye inkar ediyorlar? Çünkü bunlar Haçlı ve Siyonist kafirlerin içimize din koymuşlar, dinimizi yıkmak için. İslam'ın kalesini içinden yıkmak için bu dinsizleri yetiştirmişlerdir. Evet, yetiştirmişlerdir. Bunda şüpheniz olmasın. Bunları açık açık söylüyorum ki milletim uyansın, halkım uyansın. Bunu duyurun millete. Hepimizin mesuliyeti vardır. Cenab-ı Hak bu kafirlerin, katı laiklerin, putperest kemalistlerin şerrinden milletimizi korusun. Kabir, anıt kabire gidip iman tazeleyen kafir sağcıların şerrinden Allah bizi ve milletimizi, neslimizi korusun. Aziz kardeşlerim, bakın bir deprem oldu, ne oyunlar oynadılar bu inkarcı kafirler.
Onunla alakalı özel ders yapacağım. Efendim, bu deprem günahtan ötürü meydana gelmemiştir. Bu bir tabiat kanunudur. Bu tabiat kanunudur. Allah'ın iradesi yoktur. Allah'ın emri olmamış diyenler yüzde bir milyon kafirlerin ta kendileridirler. Bununla alakalı inşallah en yakın zamanda bir video çekeceğim ve onları da yayınlayacağım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hürmetle ve muhabbetle sizleri selamlıyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.